Prison'a gidelim diye Prison çok şey ama gel ya Prison'a gidelim. Bayağı adam atlıyor. Tamam, new day new game kardeşim, lütfen Allah rızası için çatıda kalın.
Oo, aa.
Çatıya atlayın. Çatıya atlayın.
Çatıya adam atladı.
Koyun ben çatıya atlayamıyorum. Çatıyı salın.
Yo, yo, burası çok sıkıntı bu arada söyleyeyim de.
Çatıyı salın.
Metrekare başına beş adam düşüyor.
Koyarım ha senin. Arkada adam geliyor.
Bir, bir baygın, bir baygın, bir baygın. Bir baydım, çektim aynı zamanda.
Pikleme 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 pikleme.
Aldım.
Pikleme. Pikleyecek, ben o adamı vuracağım.
Bana silah lazım. Aldım.
Bekle.
Ananı satayım, arkam bana sıkıyor, tamam. İyiyim.
Seninkini çektim. Buraya yakın oynayabiliyor musunuz?
Tamam.
Nane yedir. Son iki ile oynayacağım içeriye şimdi bekle. Vektör daha mantıklı olur şimdi.
Ama mitik mitik shotgun'ım var.
Ozan oradasın o orada. Ee, biz nane yedik mi?
Adamlar ön tarafta abi. Sizin çıkmanızı bekliyorum oynamak için.
Buradan çıkabilirik bak buradan.
Tepedeki adama ne oldu? Ya şu silah mermisi var mı?
Tepeden
otuz yedi mermi. Ben buradan sizi supportlasam mı diye düşünüyordum ama neyse.
Yo yo, ha, supportlamasın oradan.
Giriyor muyuz şuradan? Go.
girdim ben. Üst kat.
Ama dikkat edelim, birbirimizi vurabiliriz ha burada. Bu sıkıntılı.
Canı yok şunun, vur. Şunu, şunu.
Aldım aldım hepsini aldım. Gel buraya. Hepsini aldım oradan.
Survival bonus. Kill bonus.
Çok özür dilerim.
Bir daha var karşıda. Karşıda var burada.
Var var da şey sıkıntı. Ben yanlışlıkla Burak'a vurdum.
Abi yani birazcık sıkıntı yok ama.
Ananı s-
Lan!
Kanka özür dilerim. Kanka.
Adam kovalıyordu ya. O sandım, arkaladı sandım.
Korktum korktum. Kit var mı?
Yok, bandaj var da.
Ben can, can basmam lazım benim.
Adam kaldı mı burada?
Var var, dışarı sesleri geliyor işte. İşte. Tamam halledeceğiz burayı. Mantıklı oynayın. Beraber basın adama. Beraber sağ solunda ve bırak.
Nerede?
Solunda ve bırak.
Burak arkandan geliyor.
Başlama bırak.
Buralarda doğru oynuyorum. Değil Hüseyin yanındayım.
Ya.
Gördünüz adam ama.
Aha.
Beni alabilirsin aslında ha. Burak.
Geçsene. Gel beraber gidelim.
Benim canım full doğacak değil mi şimdi?
Evet evet.
Ya ben buraya nükleeri indireyim mi kanka tepemize ya?
Evet evet evet.
Geldi mi yanına?
Yo yo.
Görebilirim bunu. Bayağı vurdum bir tanesi. Hangara geçti. Sizin hangara. İlk hangara.
Altta da adam var bu arada.
Bu.
Yukarıda biri üstte, biri üstte, biri, biri üstte yanımda.
Survival bonus.
Ben acaba şeyi kaldırabilir miyim? Onu düşünüyorum.
Burada.
Safe oynayacağım.
Yer değiştim.
O zaman seni almaya çalışacağım da nasıl alacağım bilmiyorum.
Kanka bir tık bekle ya.
Karşı adam da. Ben bir bu Uzi'yi kaldırmaya çalışacağım. Beni koru. Şurada bir yerden adam sıkıyor. İkili bakın oraya, ikili bakın oraya.
Herif geldi ya.
Bak orada orada gördüm. Şurada adam.
Canım çok az.
Nak.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Al sen vural vural Ozan'a.
Başladım başladım başladım.
Tutamıyorum, para yok. yüz gold yok.
Alamayız zaten şu an bu anda alamayız. Bize loot lazım.
Abi lootlar bomboş.
Bandaj bile yoksa ben öldüm.
Alamak.
Survival bonus.
Yo o sıkıntı da yukarıdan atacaksınız.
Nakladım.
yirmi var, alana düşüyor.
Budum çocuğu. Loot'u yok. Buradan nasıl çıkacağız?
Alana koş alana. Çıkamayız ki buradan. Bu ne?
Sıkıntı.
Bu ne ya? altı can, dört can.
dokuz.
Öldüm.
sekiz. Çıkamadım. Gitti.
Çok sıkıntı bu oyun. Hepinizin killerini çektiler değil mi Pişer?
Yo yo, e, ben alana düştüm, alana öldüm aynen.
Yo beni biri vurmadı. Ben alana düştüm.
Bu canla seni alabilir miyim onu söyle.
Alan dışıyım. Alabilirim.
Seni niye ölmedin mesela ya? Bu bana deneyen manyak kim şimdi? Biz kutumuzda açamadık değil mi?
Evet.
Adam geldi.
Kill bonus.
Ya bunu ya.
Nasıl
Hayır lütfen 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 hadi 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 yaparsın Barış. Beni bu oyun çok zorlamaya başladı. Ben bu oyunu bıraksak mı lan acaba?
Ha?
<laughs> Triggerlandın mı değil mi?
Akıl sağlığını kaybet abi.
Bana mı deniyor o piç? Hayır abi silahlarıma bakar mısın ya? Bir yeri lootlamam lazım, lootum yok. Orada da adam var bak bak.
Survival bonus.
Oy!
Aşağıda adama bakıyor yalnız bir tane, dikkat et.
Bana böyle infolar lazım işte. Aynen. E
Adam geldi solundan.
E ben yanlış silah mı aldım? Bu mudur?
Başka silah yok mu?
Hayır.
Ha?
İ- İkinci vurduğunu lootlasaydın.
Lootlayamam, adam geldi. Kaskımı yapıyorum kardeşim.
O
Şimdi şunları şunları atarsak nasıl bir oynamam, oyun yapmam lazım onu düşünüyorum. Ne?
O nereden gördü lan? Yo istemeden diye.
Yukarıda ayak sesi mi alıyorum, bana böyle geliyor.
Ben duymadım.
Allah aşkına bana bir tane artık. Sıkacağım, mermi bitecek koyayım şimdi. Ha, bekle. Yazdık mı bu beni? Na.
Vallahi gelir gibi. dört rakip var abi sadece. dört versus bir değildir inşallah.
Burada bir drop var.
Aha.
Robo alacaklar. Yo.
Evet diyorlar.
Survival bonus.
Onlar buradan geldi zaten değil mi?
Evet.
Şu an alandayım da. Bunların üçü de beni aramıyor değil mi?
Üç de seni arar şu an galiba. Çünkü son diğerini öldürdüler.
Eğer üç kişi olduğuna emin misiniz?
Üç kişi evet.
Sorun yaklaştı. Bay onu. Baysa mıydım keşke.
Bekle.
Sağ arkam.
Hızın var.
Ya ama beni o görünmez ya. Üçü de beni arıyormuş.
Oğlum çok kötü ya.
O karartma, o, o blackout yaradı orada işte.
Evet, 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 evet. Tabii.
Alırdı abi blackout olmasa. Blackout dışında herhangi bir şey alırdı muhtemelen.
<laughs> Gonex.
Orada simsiyah olması çok şey bence ya.
Ya arkadaşlar.
Bunun bir nö- nerflenmesi lazım.
Ne yapalım?
Hayır, dezavantajı da şey işte ama takımın da siyah olur. Olduğu gibi. Takımda görünür. Bir tek sen
Kendisi görebiliyor mu?
Na.
Bir tek kendi. Belli ki silah daha iyi olsa.
Yok ya o elindeki gene vuruyordum da yani ne yapayım ama hepsi birden üçü bir de bana şey yapıyor. Geç birini aldık da gene bir Seeker geldi. Seeker ne yapıyordu? Kayıyordu. Arkasına quick slide, okey. Arkadaşlar oynayacak mısınız? Polis mi çağıralım?
Yani bu.
Lütfen biraz daha motive içerikli cümleler alabilir miyim Barış Bey?
Hayır birlik yapıyorum, motive ediyorum, geri ölüyorsun.
The game will begin shortly.
Piç.
Ne motive sana slime ağzına sıçtık.
Düzgün bir yere atlayalım ya.
Mesela kanka söyle nereye?
Ha bir kere de sen söyle.
Eee nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Medical Center'a gidiyoruz. Medical'dan Belmont'a geçeceğiz.
Kanka ama orası çok alan dışı.
Ondan sonra alana...
Ama gidelim.
Kanka belki oraya verecek. Nereden biliyorsun? Rahat ol.
Abi hayır öyle bir şey yok. Bak burada uçlara atladım mı her türlü alan dışısın. Çünkü küçük başlıyor. Böyle bir kapatma tarzı yapmıyor yani şöyle bir.
Vural Bey.
Tamam.
Gelin Erkson'a gidelim vallahi bak.
İstiyorsanız, istiyorsanız
Erkson'un arkası
Tamam medical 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 gel.
gidelim başka yere.
Uçakta on beş kişi kaldı, gel gel.
Tamam bırak Erkton'a gitsin ya.
Ek dolar gel. Uçakta on beş kişi kaldı zaten, gel.
Geldi mi Win?
Yani oynarsan gelir bak söyleyeyim bunu tamam mı? Eğer ki oynarsan büyük ihtimalle win'i aldık yani. O, o yüzden sıkıntı yok.
Ben yukarı bakıyorum gelen var mı diye. Var da şuraya gittiler.
Buraya gelen yok.
Kampa aldılar adamlar. Yok gelen olmadı, tamam.
Tamam birazcık bir kafa dinleyebiliriz burada. Tamam birazcık bir kafa dinleyebiliriz burada.
Hı, daha ne kafa dinleyeceksin? Zaten her erkenden ölüp kafa dinliyor.
Vural Bey de boş yapmazsa diyecektim tam da <laughs> yok gene başladı.
Ha, bir de kafa dinleyeceğim falan diyorsun ya yani. Sanki çok farkladı da.
Ya bir tane çanta vermeyeceğim bu oyun. Bu oyunun aha.
Aha bak bu silahı istiyordum ben. Burayı yapayım. Bunu oynayacağım. Şunu şey yapalım, bunu alalım.
Hangisi? Skare?
Hayır hayır, Thompson Thompson.
Çok uzak bir yere atladım ya. Medical'a gidiyorsun zannettim.
Oo. Oo.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Buradayım. Sıkıntı yok.
Bak bende chat bu, bu silah varsa kazandık. Tabi takımda da biraz bilek varsa. Onu da şu ekleyeyim de.
Olmadığı için konuşmaya gerek yok herhalde.
Ya, nasıl bir flame'dir bu ya?
Survival bonus.
Vural Bey ne düşünüyorsunuz Barış Bey'in flame'leri hakkında?
Kanka ben flamer bir adam değilim ama bak böyle bu çok takımla alakalı. Bak LoL, LoL de böyleydi mesela, anladın mı?
Öyle öyle kanka, doğru. Hak veriyorum ya.
Kapatıyorlar ya abi sağdan soldan toplu toplu saldırdıkları bir şey yapamıyor.
Bak koyayım adamların dördünde kol var, bizimkinin dördünde sadece çene var.
<laughs>
O yüzden diyorum yani woozie Beyciğim, bizlik birçok bir olay yok yani.
Bize özel zayıf al.
Burada takım olmamız gerekiyor. Biz takım olmayı başaramıyoruz. Öyle bir sıkıntı var. Arda bir de zaten böyle bu durumlarda bunu kabullenmek gerekiyor mesela.
Evet. Doğru. Kabullen abi bunu.
Ha bak bu sefer seni dinledik. Yani şimdi seni dinlediğimiz oyunda yine gidip sen saçma sapan bir şekilde ölürsen woozie Beyciğim. Ha bu sefer işte o zaman şu oluyor. Anladın sen.
Bak sadece çok basit bir şey söyleyeyim. Bu yüzden şunu duyan var mı? Şu düştü. Bir tanesi buradan geliyor. Tamam. Bekle seni tutacağım.
Vay be.
Vay abisi. Söyledi oğlum adam.
Vay be.
Bir iki defa yaptı yani onu.
O, o prison'da bok gibi yere yapıştığı zaman seni gelip ben kaldırdım yalnız.
Yani onu.
Orada beni Barış abi vurdu.
Ee, aynen aynen bak Barış abin kaldırdı. Bak Barış abin burada.
Barış abi vurdu.
Oo.
Ee,
Rakibe düşmedim.
Yalanlar da başladı bu takımda.
lan var ya sen.
Ben ben bu takımda bir dakikada oynayamam.
Aynen.
Burak desen kızla mı konuşur, uyur mu belli değil.
Buradayım, buradayım. Alo.
<laughs>
Yanlış yere düştüm.
Uyuyor herhalde.
Alttan bir mesajlaşma hissediyorum ama.
Ya ne alakası var alo.
Aa, WhatsApp'ta çevrim içi bu.
Allah
Bir
WhatsApp'ta yoksun bile Allah'tan.
Allah. Ne oldu?
oyunda, bir oyunda bak çocuğum bir tane değil,
WhatsApp web mi açık kardeşim?
Ne?
bir oyunda sen kötü oyna, takımın seni taşsın. Her oyunda iyi oynama. Yani kardeşim ne yapalım şimdi? Bırakayım mesela hadi. Bana bin, ben de mister Beast'in şey arkada içeriğini mi yapayım?
Survival bonus.
Bana bin, bu takım win aldırsın, yüz bin dolar mı diyeyim mesela? Öyle içerik mi çıkartalım şimdi? Ha?
Vallahi benim chatim olsa benim chatim de bana hak verir abi. Bu işler böyle oluyor.
Yani benim chatim seni ne kadar sevdiğini çok iyi biliyorsun.
Allah.
Yine demezler.
Ben...
Sen de çünkü bunlarla takıl takıl sen de bir kötürümleştin. Bak bir elimi ayağımı titretiyorsun benim de.
Abi ben geleni ardıma koymuyorum yani.
Ardına
Yani gerçekten çok iyi oynuyorum. Niye böyle oluyor ben anlamadım.
Ardına koymadın da başka bir şey de koyamadın. Onu anlayamadık.
Personal supply has arrived.
Boş Uzi.
Bırak şaka maka biraz oyna da bir win alalım harbi ya. Valla.
Heroic Shotgun abi.
Benden fazla kill aldığın zaman konuşalım.
Ben hep senden fazla kill alıyorum oğlum.
Harbiden bir kariyeri geçmişine bir istatistiklere bir bakalım.
<laughs>
Biraz biz sussak da istatistikler konuşsa hani.
vallahi ben killleri kapıştırırım, asistleri de kapıştırırım, atılan smoke'ları da kapıştırırım.
Benim için abi kardeşim.
Tek takımda smoke atan benim ya. Burak iki level bıraktım bunun için M dört. Eğer istiyorsan al bro.
Göz kareye var şeyde e, drop'la.
Hayır ikincisi olarak diyorum neyse.
Mini mi M P beş mi ikinci silah sence?
Mini. Ama yakın fight, yani yakın fight beceremediğiniz için o yüzden. <laughs> Gördüğümü görüyor musun?
Çabuk gözlüğüme bakın.
Aa, lan ben bu silah oynayacağım dedim, bir de Hero'ya geldi şimdi bana. G G. G G. Bu oyunu kazanacağım.
Ya bak bir şey diyeceğim. Beni çok sinirlendirmeyin, vallahi başınıza nükleer yağdırırım ha.
Sen o nükleeri bir kere rakibe at da biz de tadımız yerine gelsin ya bu arada. Bizi tehdit etmek.
Yok lan. G G kardeşim, bak Thompson oynamak istiyordum. Yemin ediyorum Thompson oynamak istiyordum. Çok iyi oldu.
Arkadaşlar safe'iz bu arada. Bu güzel bir şey. Tamam, bu eli winleyebiliriz ya.
Buraya atmaz lan oraya.
Ama bir dakika, biz şu an senin dediğin yerde miyiz? Sen de nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Nerede? Neredeyiz?
Benim dediğim yerdeyiz.
Ya sana kalsak Hayden Valley'e atlamıştık zaten.
Şu anda benim dediğim yerdeyiz.
Kötünün takımı boş ver. Bu oyunu senin için iyi oynayacağım Emir.
Muzi.
Bak one v nine atmazsam.
Teşekkür ederim.
Hiç sıkıntı yok abi.
Emir'e de ne dersen de hiç sıkıntı yok diyor. Böyle bir...
Buranın Buranın altı mı var?
A- <laughs> Hadi sen söyle abi, sıkıntı var mı? Yani bir one v nine attın abi ben.
Abi bir gün bir şey desene. Emir hakkında çok kötü bir şey söyle bakalım o an şey diyecek. Hiç sıkıntı yok abi.
Var.
Bu evin alt katı var ama nerede?
Hiç sıkıntı.
<laughs>
<laughs>
Oğlum elli bin baktım ne olur ölme am.
Abi o Ares'te neden yedi altmış iki mermi var? Ares demişim, Thompson artık neyse.
Chat.
Onu ben de anlamadım ya. Evet.
Thompson ne be?
Biraz, biraz fazla değil mi abi o silah? Çok.
Chat'te lose basanlar bize böyle yaparsa biz nasıl win alalım?
Bu arada Thompson'ın
Adam dedi ki Allah aşkına öl. Ne olur ölün.
O başka bir şey abi bence.
Öl.
Thompson Thompson yok oğlum, Thompson bu.
Ne oluyor lan? <laughs>
Bence abi M iki yüz otuz bir.
Aynen tam.
Yok, M yüz otuz bir.
Survival bonus.
Ay ay.
<laughs>
Emir.
A- Abi onun küçüğüne benziyor ama.
Yo, biraz daha devam ederlerse nükleeri patlatacağım zaten ya.
<laughs> Ya
Allah'ım ya.
<laughs> Bu senin anlatıyor abi. Ligleri adamlara at, adamlara, bize değil.
<laughs> Az, az kaldı chat, rahat olun. Geliyor şey, paralar geliyor.
Nükleeri bir kere at, sonra da takıma da atarsın, o dert değil.
Bak Burak benim bilir Flamer halimi. LoL'de de böyle takım çok kötü olduğu zaman Flame'in gadı oluyordum ben.
Ben o yüzden sessizleştim. Bir süre sonra patlayacak hissederim böyle, dur.
Şimdi Barış abi peki artık çıkmasak mı yani? Bu loot'a bir doyumsuzluk seziyorum çünkü.
Çıkalım, ben ben sizden ne okey bekliyorum. Benlik sıkıntı yok.
Bak ben neredeyim?
Aa okey okey okey.
Tamam ben rush'tayım o zaman.
I am kill seven, you kill five.
Hı.
<laughs>
<laughs> Allah'ım sen akıl fikir ver yarabbim ya.
Okey bro.
<laughs>
Yeter artık, dayanamıyorum bunun esprilerine.
Sahillerde fight var, gidiyorum. Kovala beni.
Geri attım biraz önce onu ya.
Kovala beni. Bana takıl hayat.
Catch me, catch me, catch me.
Geçme olsa habade.
Şurada bir yerden geldi o ses.
Böyle bir kız vardı, ne oldu?
Büyü yaptım lan.
Aha gördüm.
Ping me, ping me. Ping me bro.
Şuna. Çok kalabalıklar.
Böyle şeyin yüz, rüzgar değirmeninin orada.
Evdeler mi?
İki kişi var.
Kanka tamam da oraya mesela gerçekten vurabileceğini, düşürebileceğine inanarak sıktın.
Bir info alabilir miyim?
Abicim şurası işte.
Ahır var ya kırmızı, onun çaprazı, sol çaprazı değil mi?
Solda da iki ayrı adam var bu arada.
Evet.
Arkana birisi benimle oynasın, birisi benimle oynasın lurke.
Mouse yok.
Ben Barış abiyle oynuyorum.
Flanke.
Sadece izleyin.
Ben şu drop'a bakacağım bir.
Oğlum drop'u görüyorlar mı? Ay, al koyayım.
Muzi ne drop'a bakacaksın ya.
Barış abi bence o arabayı alayım mı? Skillim var, skillim de.
Alabilirsin ama
Ya.
Hmm.
galiba şu an sağ altında olacaklar.
Tam işaretlersen nükleerlerim bu arada.
Bak bu evde olmalar lazım.
Bekliyorum sizi.
Aa bak başka bak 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 başka bir yerden.
Bak du- duydun.
Aa.
Tamam Barış abi gördü onu.
Nerede?
Hı.
Nane yedi. Ne alaka lan?
Evin içinde mi adam?
Aa. Şey yetişmedi ya. Wrench yetişmedi.
Tamam bir daha bekliyorum.
Abicim biri bana sıkıyor, anlayamıyorum nerede olduğunu. Bak aha.
Sana cover getirdim.
Bak koyacağım şimdi. Beni sinirlendiriyorsun. Nerede sıktığını anlayamıyorum.
Bir tanesi tam şu köşeden bakıyor. Oo bir tane de solu var onun.
Şurada bir tanesi var.
Ee, konum değiştirsek mi Barış abi F'ye basıp hemen?
Bekle.
Aa Barış abi solumuz flankliyor. Bin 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 bin. Acil bin. Bak şurası flankliyor. Aa bak gördün mü açıkta.
Aynen. Sen oraya vur kafayı. Lan.
Birileri nükleerledi bu arada şeyi.
Tamam.
Barış'la yakın giriyorum.
Sumak attım bu.
Altı kit koymuş ama bu hayatsız piç işte.
<laughs> Ben de öyle öyleydim abi. Niye öyle dedin ki?
Oğlum bize, bizde
<laughs>
<laughs> Bütün kitleri topluyordum.
kit çıkmadan anladım ki ben. Bende kit yok.
Atla abi hazırsa.
otuz beş bandajla gezerim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Güveniyor musun eğimine şu an? Vural.
Aa adam adam, adam bak şurada şurada şurada. Lan açıktaydı yattı mı yere ne yaptı?
Nerede?
Abi ya hepsi önümüze.
Oy! Baygın.
Sağda bir daha buradan geçti galiba, emin değilim.
Devam edin darlamaya devam edin.
Uzaktan sıkıyor bu arada, dikkat et.
Abicim sekiz vurmak ne ya? Oğlum keşke tek gitmeseydin oraya Burak.
İşaretlediğim kayada da var bu arada. Vural'a bakıyor, Vural'a bakıyor, Vural'a bakıyor.
Info info info. Sağım da var benim. Sağım da var. Bir dakika bomba.
Ay oradan sıktı bana bak.
Yaklaştım sana.
Oy! Bir tane daha. üç kill bitti bitti. <laughs>
Hepsi öldü mü?
Hepsi. Aa bir tane son bir son bir son bir. Son iki son iki. Başka takım mı lan bu? Bir tane
Baya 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 bittiler ha.
bir tane daha baygın. Bir tane daha baygın Barış abi.
Oyna benimle, oyna benimle.
Aldım.
dört kill hadi bakayım. Size bir şey diyeyim, demin bombayla üç kişi aldım. üç kişi. Benim de biri sağdan biri soldan, düz değil. Hepsi aynı yerde değil.
Bir dahakine bize de haber ver.
Ama siz e, ben, ben siz beni supportlayabileceğiniz pozisyonda durdum farkındaysanız.
Yo yo. Bir dahakine bize de söyle.
Ya
Ben susayım, chat konuşsun. Gerçekten şurayı çok güzel oynadım.
Hayır abicim bize bizi de al, bizi de al. Mal mısın sen ya? Taklit mi yapıyorsun?
Ama a, a, dediğim orada
Abicim niye seni üç adam supportlasın? iki gitmen lazım değil mi? Senin oyun bilgini.
ama hayır, dursam vururlardı. Dursam vururlardı. Ben arabaya çoktan binmiştim.
Kit var mı fazla?
O arabaya bin, ben vereceğim sana gitti.
High ground al.
Tepede adam var, tepede adam var.
Tamam gördüm. Önünüz önünüz.
Lan.
Oğlum vurursanız adamı.
Ben vuran dışarı çıkarsa hasar yiyeceğim.
Bulut mu lan o?
Ne? Hayır.
Sıfır yolu.
Ne ki oğlum?
Ha onu
Ananı s**eyim.
Ne? R P G miydi o?
Oğlum arabayla ne uçtular üstümüze?
bekle. Bekle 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 bekle.
Çıktı biri burada bak, yolda biri yolda.
Sakin sakin sakin.
Siz atın, siz arkamıza doğru siz atın.
Biri flame izle bu arada, dikkat edin. Biri flank at atabilir.
Hadi kavra.
Benim karakter.
Yemedi.
Aa.
Ya Allah'ını seversen elli tane sıktım ölmedi. Ah.
Adamlar arabayla nasıl geldi lan üstümüze öyle?
Ve biz nasıl duymadık gene onları?
Osman.
Aa bu kim oğlum?
O ne lan?
Adamların sesini duymayık.
Bu ne?
Adamlar Türkmüş ki. Şeylermiş. Ghostlarmış. Bu arada böyle bir şey yok ha. Size söyleyeyim.
<laughs> Peki o adamı nasıl buldun?
Arabayla bizim geldiğimiz aynı yerden gelip de ee, arkadan saldırmalarını beğendim yani, gayet güzel.
Abi bu bu.
Herhalde e, kimsenin atlamadığı ve bizim sadece atladığımız yerden geldiler muhtemelen.
Ben sana bir şey ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Görmemişiz demek ki onları.
Fena ghost'tu bu arada oçlar. Hayır harbiden ana Allah beleş oyun yapmayın ya. Şöyle oyun yapıyorsunuz, beleş oyun yapmayın. <laughs> Koyun beleş yapmayın şu tarz oyunları ya. Aa, imkan ve ihtimal yok bu arada. Bu, bu öyle değil. Arabayla direkt geldiğimiz rotate'de bizim orada lootluyoruz ediyoruz, adamları vuruyoruz. Kimse yok. Direkt full rush olarak üzerimize geliyorlar. Mantığı böyle. Bir izim dedim ha. Bir izim dedim. Kesin dedim bir Türk vardır. Bir tane oyuncu adını lobiye lütfen yapmış. Arkadaşlar eğer video hoşuna gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek isterseniz onları tıklayıp izleyebilir. Bir sonraki videoda hep beraber görüşebiliriz diyorum. Sağlıcakla kalın. Öpüyorum hepinize. Bay bay.